Acaba şu anda tam olarak restoranda ne yiyorlar?
Ay Allah'ım sen bu karıya akıl fikir ver diyeceğim ama. Ya Ayşe'cim, ağam evden gitmiş sen hala işkembeni mi düşünüyorsun ya?
İşkembe mi? İşkembe içmişler midir abla? İçmişler midir işkembe?
Yuh Ayşe, yuh!
Yuh ne? Ne yuh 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 yuh?
Aman! Çocuk gibi didişmeseniz ha. Vallahi biz boşuna bekliyoruz ha. Ağam bu gece gelmeyecek.
Abla sen ne diyorsun ya? Gelmeyip de ne edecekmiş?
Asiyeciğim, kardeşim ne yapıyordu? Cevabını bildiğimiz soruları sormuyorduk değil mi? Ağamın bu gece ne yapacağı pek ortada.
Ay.
Ay tövbe tövbe.
Ben burama büyük kuz oturdu. Bir içimde geçiyor gibi. Beni bir tutabilir misiniz Asiye? Ablam beni bir tut... Ama... Bir şey yok.
Nasıl? Beğendik mi yemekleri?
Bayıldım. Yemek, müzik, ortam hepsi şahane. Beni daha ne kadar şaşırtacaksınız merak ediyorum doğrusu.
Beni henüz yazılmamış bir kitap olarak düşünebilirsiniz mesela.
Nasıl?
Şöyle yani, siz kalem olabilirsiniz, ben kağıt ya da tam tersi siz kağıt olabilirsiniz, ben kalem. Böylece dilediğimizce, gönlümüzce yazıp çizebiliriz.
Siz zaten bana yazıyorsunuz Kalender Bey.
<laughs> Öyleyse siz de bana yazın. Hatta birlikte aşkın kitabını yazabiliriz.
<clears throat> Kalender Bey, siz benim bugüne kadar tanıdığım adamlardan çok ama çok farklısınız. Bir kere dürüst, ne istediğini bilen, tam kalender gibi bir kalendersiniz.
Ama
Aması ne? Bütün bunlar yetmez mi?
yeter. Yeter de artar. Ama bunlardan çok daha önemli bir şey var. Biz ayrı dünyaların insanlarıyız.
Ha, Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu böyle kitap cümlesi gibi ayrı dünyaların insanlarıyız? Hiç anlamadım yani.
Yani siz buranın kültürüyle büyümüşsünüz. Gelenekleriniz, görenekleriniz çok farklı. Bense tam tersi batıda yaşadım.
Ne var bunda? Yani ne demeye çalışıyorsunuz? Yani doğuyla batı bir araya gelemez mi? Yan yana gelemez mi? Ya biraz önce görmediniz mi müzik yaptık burada. Hani doğuyla batıyı nasıl sentezledik? Dinlemediniz mi? İşte biz de öyle olabiliriz.
İnanın bana olamaz.
Ama Hazar'la Bella nasıl oldular? Onlar nasıl başardı?
Hazar burada doğmuş, İstanbul'da okumuş, bekar bir adamdı. Bella da ona aşık oldu ve evlendiler. Peki siz Kalender Bey? Siz bekar mısınız?
Ben de bekarım. Allah'ıma kitabıma bekarım. Resmi bir nikahım yok.
Ama şu anda sizi evde bekleyen bir değil, iki değil, tam üç tane kadın var.
Ya bırakın şu kadınları ya. Allah rızası için. Ya kader ağlarını örmüş, tutmuş, bizi bir araya getirmiş. Ya şimdi hiçbir şey olmamış gibi siz bunu böyle çatladan kesip atacak mısınız ya?
Kalender Bey, üstelemeyin lütfen. Yani ben derdimi anlatabildiğimi düşünüyorum.
Siz anlatabilmiş olabilirsiniz. Sorun bakalım ara, ben anlayabiliyor muyum?
Lütfen bu konuyu kapatalım. Ben bugün hayatım boyunca unutamayacağım güzellikte bir gün geçirdim.
Ben de öyle. Ben de çok özel bir gün, bir de çok güzel bir gün geçirdim.
Gelin bu güzelliği devam ettirelim.
Ah ağzını yiyeyim ya. Ben de tam onu diyorum işte. Gelin devam edek. Hatta daha da ilerletek.
Kalender Bey, siz beni yanlış anladınız. Dost başladık, düşman olduk. Şimdi yine dost olalım. Dost kalalım. Şimdi izninizle ben gitmek istiyorum.
Asude. Gitme.
Kader demiştiniz ya. Kim bilir, belki aynı kader bizi farklı şartlarda bir araya getirir. Ama şimdilik kaderimize boyun eğelim.